Biz anlık kötülükleri anlık raporlar içerisinde değerlendirdiğimiz için bittik, battık, yıkıldık zannediyoruz. Değil kardeşim. Ezanların bile 20 sene Allahu Ekber diye okunmamasını Allah rahmete çevirmedi mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin makamına vekalet olan hilafetin kaldırılması bile İslam'ın lehine olmadı mı? Bugün hilafetin olmadığı topraklardaki Müslümanlar, Şeyh Şamil'i anlamayan halifeli Müslümanlardan daha iyi, daha İslami bir durumda değil miler? Bugün Kudüs'e sahip çıkma şuuru halifenin bulunduğu zamandakinden daha iyi değil mi? Ümmetin halifesi Abdülhamid'e ver Kudüs'ü, borçlarımız gitsin, düyûn-ı umumiyeden kurtulalım diyenler olmadı mı o zaman? Şimdi var mı bunu söyleyen Müslüman? Hilafetin gitmesi, Kur'an'ın yasaklanması, ezanların susturulmasını bile Allah rahmete çevirmedi mi? Budur işte la tahsebuhu şerren lekum. Evet, halifeliğim gitmesin, hilafet makamım gitmesin, ezanım susmasın diye canlar veririz, ayrı bir konu. Ama buna rağmen ben can vermeye hazır olduğum halde, malımı infak etmeye hazır olduğum halde, buna rağmen hilafetim giderse, ezanım susarsa, Kur'an'ım yasaklanırsa, ben 50 sene sonra Allah'ın yeryüzünde en çok Kur'an okunan yerleri bu topraklar yapacağına inanır, huzur içerisinde olurum. O zaman işte Abdülmuttalip olurum, verin develerimi Kabe'yi sahibi korur derim o zaman ben. Mantık bu mantıktır. Ben develerime bakarım. Kabe'yi sahibi düşünsün derim. Ama ne zaman derim? Üstümdeki bütün görevleri, sorumlulukları ifa ettikten sonra derim. Kardeşler, dertsiz dünya yok. İlla dert olacak. Düğün dert demektir aslında. İnsan düğün yapıyor, şu kadar masraflar ediyor ya, başına gelecek belalar için para harcıyor adam. Otursa belasız bir hayat yaşayacaktı belki. Hayır, bu kainatın en değerli şeyi neyse, derdi de en fazla odur. Baklava fasulyeden değerli ise daha çok zarar verecek sana demektir. En ucuz, en değersiz şeyi al, doktorları daha çok memnun edersin. Ekmek ne kadar beyaz, ne kadar pahalıysa o kadar zehirli. Kepekli, toz, toprak, çamur gibi ekmek daha faydalı. Bu dünya böyle. Nesi kıymetliyse derdi o kadar çok. Altın daha değerli, hırsızı daha kaliteli. Kainat bu sistem üzerine kuruludur. Bir kişi bundan dert görmez. Allah'la bağını koparmayan, onun yardımını hayal değil gerçek olarak gören huzur içerisindedir.